Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Çin bıldırcını videosu tanıtımı yapacağım. Evet arkadaşlar. Ee, bu erkek bir Çin bıldırcını. Çin bıldırcınlarında şu alt çizgi ve üst çizgisi maske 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 olmaktadır. Yani maskeli olanlar e, erkektir. Mesela bu Çin bıldırcını maskesi yok, bir dişi. Bu Çin bıldırcının da maskesi var, erkek. Şunun maskesi yok, dişi. Ötekinin maskesi var, erkek. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Çin bıldırcının tanıtımı yapacaktım. Ee, arkadaşlar Çin bıldırcını normal Çin bıldırcın normal bıldırcınlardan daha iyi bir bıldırcındır. Ee, koku yapmazlar, ev ortamında beslenirler. Soğuğa pek çok gelmezler. Ama arkadaşlar e, koku yapmamaları nedenle hayvanlar kendi pisliklerini yiyorlar. Ee, Çin bıldırcının yumurtası çok küçüktür. Bir misket kadar. Sarımsı bir renk. Ama e, pahalıdır tabi. Onun yumurtasının tanesi üç liradır. Bu bıldırcının bir tanesi altmış. Şu bıldırcın sadece altmış beş lira. Karış, yemleri ise karışık yumurtlama yemidir. Yemleri, su kapları ve altındaki talaş. Ee, beslenecek ev ortamında güzel hayvanlardır. Yani beslemesi tercih ederim. Evet arkadaşlar. Bu hayvanlar çok e, öyle narin hayvanlar değildir. Çabuk gurka yatar. Çabuk kuluçkaya yatar. Öyle çok ilgilen yemini suyunu koyun sadece. Öyle çok ilgilenmesi gereken hayvan da değildir. Kolay kolay hasta olmazlar. Ee, bir de değerli hayvanlardır tabi. Yaptım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.